Muhakemat üçüncü makale ikinci maksat on. Demek oluyor ki istikrayı tam ile hususan nevi vahidde la siyyema intizam-ı muttarit üzerine müesses olan kıyası hafinin ianesiyle ve kıyası evlevinin teyidiyle nübüvveti Muhammedi netice vermekle beraber tenkihul menat demek oluyor ki istikrayı tam ile hususan nevi vahidde la siyema intizamı muttarit üzerine müesses olan kıyası hafinin ianesiyle ve kıyası evlevinin teyidiyle nübüvveti Muhammedi aleyhissalatu vesselam netice vermekle nübüvveti Muhammedi aleyhissalatu vesselam netice vermekle beraber tenkihul menat denilen hususiyattan tecrit noktayı nazardan cemi enbiya lisan-ı mucizatlarıyla vücudu saniyin bir bürhanı bahiresi olan Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselamın sıdkına şehadet ederler. İstikrayı tam ayrı ayrı hadiselerdeki müşterek vasıflara dikkat ederek umumi bir netice çıkarmak demektir. İstikrayı tam ayrı ayrı hadiselerdeki müşterek vasıflara dikkat ederek umumi bir netice çıkarmak demektir. Yani fertten umuma ait hüküm sahibi olmak ve genele intikal etmektir. Mesela on kedi üstünde müşterek bir vasıftan hareketle kediler hakkında genel bir hüküm çıkarmak gibi. Her dönemde gelmiş olan peygamberlerin ve göstermiş oldukları mucizelerin üstünden hareket edecek olursak nübüvvet umumi ve genel bir kurumdur. İnkarı kabil değildir. Tarihte birkaç hadise olsa idi belki şek ve şüpheye mahal olabilirdi. Ama binlerce örnekleri ve delilleri olan bir hadise genellik kazanıp kat'i bir hüküm olur. İşte bu mana istikra denilen tümevarım metodu ile sabittir. Kıyas-ı hafi, sebebi gizli olan, zihne birden gelmeyen kıyas demektir. Yani bazı hakikatler ancak derin bir tahkikat ile anlaşılır. Hüküm vardır ama herkes zahir olarak o hükme ulaşamaz. Ulaşmak için tetkikat lazımdır. Nübüvvetin çok delilleri vardır ki bunların bir kısmı istikrada olduğu gibi kat'i ve zahirdir. Bir kısmı da gizli ve derindir. Ancak tetkik ve muhakeme ile anlaşılır. Mesela kainat bir kitaptır. Kitabın ta'limi muallim ister. Muallim ise ancak Allah'ın seçtiği nebiler tarafından yapılabilir. Zira insan soyut aklı ile kainat kitabını tam anlayamaz. Muallime, müderrise ihtiyacı vardır. Nasıl eğitim sisteminde öğretmen bir zaruret ise insanların doğru ve hakkı bulmasında da nebiler bir zarurettir. Buna benzer yüzlerce deliller ve ancak böyle ince tetkikat ve muhakeme ile keşfolunurlar. Tenkihul menat, menatın yani illetin ayıklanması. Tenkihul menat, menatın yani illetin ayıklanması usulü fıkhın kıyas bahsine ait bir ıstılahtır. Kıyasın dört rüknünden biri olan illetin diğer benzeri hususiyetlerden ayıklanmasıdır. Şöyle ki şeriat koyucu Allah Celle Celaluhu bir hükmü bir sebebe bina eder fakat o illetle beraber hükme tesiri olmayan birçok özellikler de bulunur. Bu yabancı özellikleri ayıklamak ve esas sebebi meydana çıkarmak gerektir. İşte bu bir tenkihul menat çalışmasıdır. Yani ekinin işine yarayan başaklarını işe yaramayan kısımlardan temizlemek gibi asıl hükme işaret eden illetin yani sebebin hükme faydası olmayan yan sebeplerden ayıklanması işlemidir. Bu kıyasın nübüvvete işareti bir nebinin sair hususi şeyleri ayıklayıp nübüvvete, sadece nübüvvet ağacına olan katkı ve değerini almak anlamındadır. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'ın çok kamil hususiyetlerinden sadece nübüvvet ağacına olan yönünü almak, diğer kemalatlarını almamak buna örnek olabilir. Almamak derken konuyla irtibatı olmadığı için almamaktır. Yoksa diğer hususiyetlerin diğer hususiyetlerin değer ve kıymetleri başka yerlerde geçerlidir. Bütün bu delil ve kıyasların yardımı ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetine bakacak olursak mesele kat'ilik kazanır demektir.